Batu, niye videomu izlemedin kardeş? Oğlum ben hayatımda atlamadığım yerlere beni niye atlatıyorsun? Pochinki aşağıda iki takım var.
Aa, adamlar geldi.
Nerede?
Yanımda, arkamızda. Az önce gelecek.
Aşağı kaldı.
Alan bizde.
Si. Sesim geliyor mu? Evet arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün Erangel'da bir tane kasırga ekibinden iki kişiyle bir maçım var. Maçtan önce küçük bir şeye değinmek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu kardeşimiz böyle bir şeyler demiş. Kimseye söyleyecekleri için yargılayamam, bir şey de demem zaten. Her neyse, bu çekiliş muhabbetine başladığımdan beri benim videolarım önerilenlere düşmüyor. Nedenini de çok şükür bulduk. Geç oldu ama güç olmadı yani. Yani yalandan şuradan 10-20 Royal Pass bir şey verecektik ya da işte Light'ın bilmem nesi varsa onu verecektik. Tabi biz kaş yapalım derkene göz çıkarmayı başaran insanlarız ve başarmışız da. Çünkü neden derseniz buralara bir yerlere koyarsam işte üstüme. Hiç çekilişsiz yaptığım video ortalaması %50 %60 izlenen video. Çekiliş kelimesi videoya girdiğinden beri, ki zaten yorumlarda siz de görüyorsunuz, adam sadece çekiliş için geliyormuş. Ya ben insanları mutlu etmek için yaptığımı zannediyordum ama yanılmışım. Bundan sonra çekiliş olmayacak abi. Olacaksa da muhtemelen hafta sonları ya hafta sonları olur. Ha, bu önceki videolardan da katılanları şey yapmadım yani, onları es geçmedim. Onların isimlerini tek tek aldım. Zaten almama da gerek yok. YouTube'da zaten orada yorum atanlar duruyor o şekilde. Yani neden ne alaka diye sorarsanız, adam sadece işte çekiliş varmış bu videoda diye geliyor. ID'sini bütün bir acelesiyle yazıyor. Like atıyor mu atmıyor mu, abone oluyor mu olmuyor mu belli değil. Videonun görüntülenmesini, tıklanmasını düşürüyor. Ya düşünsene 10 dakikalık bir video hep 6 dakika 5 dakika izlenirken ortalama 4000 5000 kişiyken ya bakıyorum 200 kişi izlemiş videoyu ama bazı arkadaşlar videoya böyle girip çıktıkları için hemen like atıp yorum yapıp hemen çekilişe katıldığını zannediyor. Yani bu benim için gerçekten üzücü bir durum. Yani çok da bir şey demek istemiyorum. Kafanızı da çok çok şişirmek istemiyorum. Hepinizden çok çok, hepinizden değil, beni düzgün izleyenlerden özür dilerim. Öyle girip de yalan yanlış hemen çık, aa Aydın bu, aa şifre bilmem neyim bu deyip yapıp çıkanlardan özür dilemiyorum. Adam akıllı videomu izleyenlere söylüyorum. Sizlerden özür diliyorum. Bunu en kısa zamanda telafi edeceğim. Çekiliş olursa da bundan sonra sadece canlı yayında olur. Ya da ise bu şekilde ne oluyor biliyor musunuz? İşte size bunu var ya en iyi anlatmanın yolu, Ya yarın ya bir gün, yani birkaç gün müsaade verin. Size sadece bir günümü 10 dakikaya sığdıracağım. Yani sabah kalkıp arabama binip dükkana gidip orada çalışıp akşam eve gelip yemek yemeden bilgisayara oturup edit render yapıp videoya oturup oyun oynadım. Hepsini sadece size bir günümü atacağım. O kadar emek verdiğimi siz de göreceksiniz. Bakın yani dediğimi anlayacaksınız. O sadece tıklayıp hiç videoyu izlemeden ID yazanların emeğime nasıl saygısızlık ettiğini siz de göreceksiniz. Benimle kalanlar eyvallah. Herkese iyi seyirler.
Abi.
Batu, niye videomu izlemedin kardeş?
Efendim. <laughs>
Böyle de olmuyor ya. Doğaçlama az önce daha iyiydi ya. <laughs> Ya desene kardeşim bir zaman bulamadım diye. Sen nereye gidiyorsun Allah'ını seversen ya? Nereye gidiyorsun?
Nereye belli abi? Nereye gideceğim?
Oğlum ben hayatımda atlamadığım yerlere beni niye atlatıyorsun? Pochinki aşağıda iki takım var.
Ha.
Adamlar burada beyler.
Geliyorum. I'm coming here.
Geliyorum, geliyorum.
İkinci katta evde. Şurada biri. Siz geldiniz değil mi? Tamam. Yakında var.
Güzel bir bomba.
Yakında yakında.
O. Oğlum şunun içindeyim. Şunun var biliyor musun? Ay, eksi yiyeceğim.
Bekle, saklan orada.
Eksi yiyeceğim sandım. Ödüm kıçıma karıştı.
Aha şuradan koşuyor.
Aa, sol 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 sol.
O bot abi, bot bot.
Helal. Aa, önümde önümde.
Aha sağda. Tamam, o da bot. Almamız var ama.
Geldi geldi geldi.
Ver info, ver info.
Önümüzde arabayla geçtiler.
Önüm önüm önüm.
Ver info diyor.
Açıkta kalma. Sis atayım mı?
MK var Batu. At at sis at.
Sağdan geliyor. Geldi. Durdu.
Yanımda bir kişi kaldı.
7 headshot.
Sola aşağı sis içiydi en son.
Öldü bunlar.
Hepsi bitti, hepsi bitti.
Güzel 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 güzel.
Çok iyi loot, enayi loot, enayi loot. Nasıl yok lan?
Benzin yok.
Bayağı benzin yok ne demek? Benzin yok. Tepeden oynayalım. Gelin adamlar burada.
Aha adamlar geldi.
Nerede?
Yanımda, arkamızda. Bizim az önce geldiğimiz yerden geliyor. Yedi bayağı be. Bir baygın. Yes.
Ben de baydım.
Hızlı tutmanız lazım beni. Ben düştüm.
Sis var mı bana?
Bekle atacağım. Attım size siz. Kaldır aga. Hala alanda.
Gelecekler işte, onu diyorum.
Toki çatı var.
Aa, çok çok abi.
Üf.
Helal. Çok çok güzeldi bu arada.
Helal. Biladerim. Oy, peki o çatıya benim iki bomba atmam yok mu?
Kalabalık orası, dikkat edin.
Alttan geçiyor. Alttan girdi.
Biz de üstten gireriz abi.
Ananı satayım.
Çok güzel bombaydı, bir şey diyeyim mi?
İyi gitti mi lan harbiden? Kanka kit var mı? Kit var mı Batu?
Orta kata geçti Toki.
Sürünene.
Atladı, sağdan geliyorlar. Sağdan geliyorlar.
Çok yedi.
Bana vurdu ya. Vurmasaydı devam edecek.
Onun da canı az.
Onlar orada kapışıyor.
Yok lan, hepsi bize sıkıyor.
Toki'deki yedi benden. Sağdakiler geliyor.
Toki'deki düştü. Aşağıdakiler kaldı.
Güzel.
Toki gelecek.
O aşağı kaldı.
Alan bizde. Toki gelecek.
Alan
Biri daha düştü.
şuradaydı.
Birini de aldım.
Nerede lan?
Direkt bitti ama o. Son kalan burada yatıyor. Aa, şeyin içinde. A101'in içinde.
<laughs> Hayır ne ya?
Hayır. Bir.
<laughs>
Harca harca bitmez. Bunun içinde agalar. Ve buraya verdi yine.
Abi ya.
Abi ben giriyorum. Arkamdan gelen var mı? Onu sorayım size.
Bekle.
Var mı arkamdan gelen?
Bekle. Az daha bekle ki şeyler de duvarlarda pusuyor şu an. Şu arkaya verdi ya. Şu an orada. Bekle. Alan iyice daralsın, o anda girelim. Ama kanka biz onu net...
Aga o göt korkusu. Gelen var mı yanımda arkamda? Bak Eyüp abi gidiyor bak.
Ya Eyüp abi zaten korkak. Gir ya.
Hala loot.
Gir gir gir.
Bekle bastım.
Girdiğin an geliyorum. Geldim.
Aha bak bize. Baba bu işi yapıyor kardeşim.
Helal.
Oradan öyle bakmak olmuyor M4. Dokunulmazlık kullandım.